Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün sizlere telefonlarda kamerada ses almama veya ses gelmeme, sesi az alma sorununu nasıl çözeceğinizi göstereceğim. Benim cihazımda bu sorun vardı videoda kaydederken. Yaka mikrofonu kullandığım için sesi düzgün almıyordu. Sonradan düzeltmesini tabi araştıra araştıra buldum. Şimdi sizlere de göstereceğim. Ayarlara giriyoruz. Ayarlardan uygulamaları buluyoruz. Uygulamalardan aşağı iniyoruz ve buradan kamerayı bulup kameranın depolama alanı ön belleğini temizliyoruz. Verilerini de temizliyoruz. Veri kullanımına tekrardan girelim. Yani zaten görmüş olduğunuz gibi her şey gitti şu anda kameraya dair. Yani kameranın kendi ayarları, sizin ayarlamış olduğunuz kamera ayarı varsa onlar gitmiştir ama siz tekrardan yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.